Kürt camiasının önde gelen yazarlarından Vahdettin İnce de P K K'nın Marksist ideolojisi sebebiyle sürekli çatışmayla devrim yapma anlayışına sahip olduğunu anlattı. Şöyle diyor: P K K ve genelde Kürt siyasal hareketi Marksist literatürle konuşur. Zihinler bu ideolojiye göre şekillenmiştir. Çatışma Marksist ideoloji açısından varoluşsal bir tutumdur. Sürekli devrim yani. Her aşamada başka bir isimle şiddeti derinleştirmekten bahsediyorum. Bugüne kadar izlediğimiz manzara budur. Kürt bedenine musallat olmuş Marksist akıl bu süreçte Türkiye'nin eteklerine yapışmış, yeniden Orta Doğu sisteminin içine doğru çekiyor, dedi.
Evet, işte Türkiye'nin de gereken cevabı vermesi gerekiyor. Çünkü bunlar iradesiz, akılsız, güçsüz toplumlarda güç kazanan yapılar. Mesela Çarlık döneminde Çar çok pasifti. Anlamadı da komünist tehlikeyi. Lakayt bir politika izledi. Çoluğun çocuğunu doğradılar, kendini doğradılar. Mahvoldu gitti yani. Bütün birikimini, kültürel birikimini de yok etti komünizm. Dolayısıyla alttan almaya gerek yok yani bu kadar yani ılımlı bir politikadan P K K anlamaz. Komünizm anlamaz. Anlayacağı dilden en açık şekilde, en keskin şekilde konuşulması lazım. Alıp tutuklayacaksın, bu kadar. Ama ilim irfandır asıl. Yani ilimledir, bilgiyledir. Sen gece gündüz Darwinist eğitim var, verirsen komünizm çığ gibi gelişir. Yangına benzin sıkıyorsun. Darwinizm yangına benzindir. Komünizmin ana felsefesini bütün gençliğe öğretirsen sen, ortaokulda, lisede, üniversitede, senin ataların bataklı sulardan oluşmuş mikroptur dersen, adam da komünist oluyor işte. Eğer her şey tesadüf sonucu oluyorsa, çelişkiler sonucu oluyorsa ki öyle diyorsun, işte çelişki sonucunda da toplumda da çelişki olur diyor, komünizm gelir diyor adam. Bu kafada atak yapıyor. Dolayısıyla e, ilim, bilgiyle bunları çepeçevre kuşatıp, ayrıca da kolluğun e, gayretiyle de tutuklayarak mücadele edilmesi gerekiyor. Başka türlü olmaz. Nikola Romanov, Çar, değil mi? Aslan gibi delikanlıydı. Kızları akıl almaz güzeldi. Çok çok güzeldi. Kendisi de yakışıklı bir delikanlıydı. Mahvettirdi kendini. Lenin kim ya? O dangalağın gelip esir oluyorsun. Değil mi? Stalin bilmem ne falan. O ayak takımına ayı gibi herif, bütün dişleri koyu kahverengi. Leş gibi kokan domuz gibi bir şey. Stalin kafayı çalışmıyor. Taş kafalı zalimin, gaddarın, acımasızın biri. Merhametsiz ve manyak adam. Efendim? Lenin de akıl hastası zaten son orada öldü. Yani, tımarhanede öldü yani.